Kesin idam edecekler Efnan.
Kız daha gencecik. Şuram alev oldu yanıyor.
Aziz, beni çağırtmışsın.
Nezarethaneye girmemiz lazım.
Uğraşırım.
Uğraşma. Yap. Dört kişi girmemiz lazım.
Ne yapacaksın? Efnan'ı mı kaçıracaksın?
Dinle beni.
Cemo, her şey koyduk mu?
Koyduk koyduk, inşallah bir şey unutmamışızdır.
Ne işe yarayacak ki bu? Ne halledecek bu?
Ya deme öyle. Deme, belki Efnan kurtulur. E, beyimizin de bir bildiği vardır elbet.
Cemo, inşallah bir bildiği vardır. Yoksa o gavurun dölü Efnan'ın Azrail'i olacak. Allah'ım ne olursun bir melek indir. Ne olur indir, Efnan'ıma bir şey olmasın. Kurtulsun ne olursun. <laughs>
Ana, ana. Ne buldum biliyor musun? Hani sen bana çok güzel kokan kırmızı çiçeklerden söylemiştin ya. Bak, onlardan bizim marketimde buldum.
Hakikaten mi?
Evet.
Mis gibi kokuyormuş değil mi?
Yine.
Yüreğime bahar geldi Efnan'ım. Gel. Gel. Ah. Ah. Çok yakıştı çiçeğim.
Ne oldu ana?
Uykum var kuzum.
Uyu o zaman. Sana ninni söyleyeyim mi?
Hadi söyle.
Camlı belden çıktım yayan. Dayan ey dizlerim dayan.
Kardeş atlı bacı yayan
Nenni, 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 nenni.
Efnan'ım, sana bir şey diyeceğim ama üzülmeyeceksin, tamam mı?
Ne diyeceksin ki?
Bir gün gelir uyur da uyanamazsam korkma, değil mi?
Neden uyanamayacakmışsın?
Uzak bir yere gideceğim ama burada da uyuyor olacağım.
Beni yanına almayacak mısın?
Alamam kuzum. Gayrı bir başıma gitmem lazım o yolu.
Korkmaz mısın ki tek başına?
Sen bana bu ninniyi söyle. O vakit yolda hiç korkmam.
Çamlı belden çıktım yayan, dayan ey dizlerim, dayan. Kardeş atlı bacı yayan, nenni nenni. İnsan hakikaten de bu nenni deyince yolundan korkmuyormuş ana. Bu ne?
Acele et. Fazla vakit yok.
Paketi teslim ettim.
Tamam. Dünkü terbiyesizliğinize rağmen Türk dostlarımızın hatırı için bu iyiliği yapıyorum. Nişanlınız idamlık olmasaydı şayet bunu katiyen yapmazdım.
Aziz. Aziz ne oluyor?
Çok güzel olmuşsun. Sana söz verdim. Seninle evleneceğim.
Burada.
Burada bugün Efnan Payidar olacaksın.
Ah be küçük kız. Sana bir şey olsa biz ne ederiz? Ciğerimiz dağlandı sana üzülmekten.
Üzülmeyin.
Başlayalım mı? Allah'ın izniyle bugün Veys'ten olma, Gülsüm'den doğma, Efnan Hanım ile Edip'ten olma, Ayşe'den doğma Aziz Beyefendi'nin nikah akdi için toplanmış bulunmaktayız.
Aman aman Geze geze. O sandım bu canımdan aman aman, derdinle geze geze.
Ettim. Ettim.
Allah şahitliğinizi kabul ve makbul eylesin. Cenab-ı Hak nikahımızı makbul eylesin. Sizleri bir yastıkta kocasın inşallah. Amin.
Amin. E hadi gidelim biz.
Hocam buyurun.
Bir beş dakika müsaade edin.
Ama daha uzamasın. Başımız belaya girmesin.
Sağ olasın.
Gün doğdu açtı böyle, gönlümüz coştu böyle aman.
Bir kızı alnından öpmek ne demek? Biliyorsun.
Sen
Helalimsin.
Helalim.
orada, ben burada aman aman, ömrümüzü geçti böyle.
Aziz. Ben yarın ölürsem
Söyleme. Söyleme. Ölmeyeceksin.
Sen orada,
aşıklar ölmez ki.
ben burada aman aman, ömrümüz geçti böyle.
Beden ölür. Aşk baki kalır. Aziz, senden bir şey isteyeceğim. Ben yarın idam edilirsem
Efnan sus. Sus dedim.
beni gelinliğimle defnedin.
Bu ellerde gez gayrı aman, katip ol da yaz gayrı
Ağlama. Ben hiç korkmuyorum.
aman. Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarım
Ölüm seni almaya bile gelse ben onun elinden söker alırım seni. İnanmıyor musun bana? Sana söz veriyorum.
Kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kazay.